Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Mahir Devrim Kızgıntaş ben. Hatay İskenderun'dan katılıyorum buraya toplantıya. İlk toplantım benim. Ee, yani uzun yıllardır zaten tanıyorum şeyi, One More kurulduğu günden beri. Ee, hem Mustafa Bey'le hem de Fedai Bey'le görüşüyoruz. Ee, kısmet bugüneymiş ilk toplantımız. İnşallah güzel geçecek. Ee, ürünlerle ilgili zaten bir sıkıntımız yok. Ürünleri kullanıyordum ben. Ee, gerçekten çok güzel sonuçlar elde ediyorum. Ee, artı ben medikal firmada sorumlu müdür olarak çalışıyorum. Sağlığın içinde olan bir kişiyim. on üç yıl bölgem, şey, on üç yıl mümessillik yaptım ilaç firmasında. Bu nedenle de e, sağlık sağlığın içerisinde olduğum için bu ürünler benim için biçilmiş, biçilmiş kaftan diyebilirim.
Ee, bu kampta olduğunuz için neler hissediyorsunuz peki?
Ya, çok heyecanlıyım tabii ki. E, çünkü gerçekten böyle büyük bir organizasyonda bulunmak e, onur verici ve e, bana çok şey katacağını düşünüyorum. E, ve buradan döndüğümde daha güzel şeyler olacağını plan, planlıyorum. Çünkü e, şu anda buraya da benim misafirim olarak henüz üye olmamış katılan arkadaşlarım var. E, onlar da buradan çıktıklarında eminim e, bomba gibi patlayacaklar. Çok güzel şeyler yapacaklar. Buna inanıyorum.
Bu işten beklenti ve hayallerinizi öğrenebilir miyiz?
Ya, bu işten beklentim özgür olmak. Yani hiç hiçbir kimseye bağlı kalmadan kendi hayatımı sürdürebilmek. Çünkü gerçekten de bunu yapabilecek gücü var One More'un ve e, insanlara faydalı olmak. Çünkü Allah razı olsun dediği zaman insanlar onu hiçbir para ile satın alamazsınız. E, bu ürünlerin en güzel yönü o. Ve ben şu anda bir felçli bir hastada kullanıyorum mesela. İlk bantlardan itibaren ayakta tek başına duramayan bir hasta şu anda ayakta durur vaziyette. E, ve daha beşinci altıncı bantları kullanıyorlar. E, bunun sonucunu e, merakla bekliyorum tabii ki. E, onlar da bekliyorlar. Bu gibi hastaların şimdi e, duaları bana herhalde en büyük ödül olacak. Tabii ki beraberinde inanılmaz kazançlar var. Bunları e, elde ettikten sonra zaten kimseye bağlı kalmayacağım. Tüm dünyayı dolaşabileceğim. E, çoluğuma çocuğuma herkese faydalı olabilecek e, bir servet bırakabilirim yani.